Türk katılım bankacılığı sektörünün öncüsü Albaraka Türk Katılım Bankası, dört yüz elli milyon dolarlık katılım bankacılığı sektörünün en büyük murabaha sendikasyon kredisi anlaşmasını Çırağan Sarayı'nda düzenlenen basın toplantısıyla imzaladı. Bir yıl vadeli on altı ülkeden otuz iki bankanın katılımıyla sağlanan anlaşma, sektörün bu zamana kadar temin ettiği en büyük murabaha sendikasyon kredisi olma özelliğini taşıyor.
Murabaha sendikasyonu bazındaki fonlamanın bugün imza törenini yaptık. Bugün ayrı bir özelliği daha vardı. üç yıl üç kez yaptık yaptığımız, yani eski dönemde yaptıklarımız sadece bir yıl vadeliydi. Biz bu sene bunu ikiye ayırdık. Yarısını bir yıl vadeli, hatta yüzde altmışını, yüzde kırkı bir yıl vadeli, yüzde altmış iki iki yıl vadeli olmak üzere uluslararası piyasalardan, banka ve finansal kuruluşlardan dört yüz otuz milyon dolar civarında bir fon temin ettik. Bu sağladığımız fonları da ki uygun fiyatlarla sağladık, E, KOBİ'lerin finansmanında, e, ticari kesimin finansmanında kullanmayı düşünüyoruz.